Yo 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 yo, hepinize selamlar, ben Egecan Demir. Bugün sizlerle başlıktan da gördüğünüz üzere C S G O ikinin yani veya Source ikinin hype skinlerini inceleyeceğiz ve eski yatırımların nasıl döndüğünü göreceğiz. Bugünkü konumuzun ana amacı aslında R M R'lar. Fakat bunun geleceğinde farklı içerikler yapmayı düşünüyorum. Source ikide olabilecek güzel skinler tarzında böyle birkaç içerik yapmayı düşünüyorum. Banger içerik. Bunları bölmeye karar verdim. En büyük sebeplerinden bir tanesi şu: tek videoda sizlere çok bilgi verdiğim zaman çok daha fazla sorunuz oluyor. Şu çektiğim videolardan bir tanesini yirmi dakika yaptım. Yaptığıma bir tık pişman olmuş olabilirim. Keşke on on yapıp farklı farklı içerikler koysaydım. Onun dışında hemen videoya geçmeden önce sponsorumuz olan SkinsMonkey'e videoya sponsor oldukları için teşekkür ederim. LEGOCAN kodunu kullanarak ilk takasınızda beş dolarlık takas bonusunu alabilirsiniz. Üstüne üstlük gene buradan LEGOCAN kodunu kullanarak bu bonus yetmediyse yüzde otuz yerine otuz beşlik bir yükleme bonusuna sahip olabilirsiniz. Bildiğiniz üzere güvenli, rahat bir şekilde botlarla takas yapabileceğiniz bir site. Birçok kez videolarına konu aldım. Normal full videolar çektim. Sorularınız olursa onlara bakabilirsiniz. Ayrıca çekilişler de burada mevcut. Freebies kısmından gelip çekilişlere de bakmanızı öneririm. Şimdi hatırlarsınız bizim çok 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 önceden şöyle popülerden girip bulabileceğimiz R M R iki bin yirmi <laughs> kapsüllerini indirim yatırım tavsiyesi diye bir videomuz vardı. Ve ben burada ufak bir pişmanlık yapıp sticker, mitiker ne varsa basmıştım. Çok çok büyük miktarlara paralar vermiştim. Ve bunlar en sonunda gün yüzüne doğdu. Envanterde ne yazık ki gösteremiyorum. Something went wrong diyor C S G O'nun serverlarından kaynaklı olarak. Bir tık C S G O sistemi çökertti gene. Ama sizlere bahsetmek istediğim olay şu. Buraya geldiğimiz zaman T R fiyatlarıyla Tyloo'nun aptal salak bir fiyata doğru yaklaştığını görebiliyoruz ve bu ciddi anlamda aptal salak bir fiyat olduğunu söyleyebilirim. Ben bile Tyloo'ları ee, şu civardan alıp iki yüz üç yüzden alan bir insan olarak burada yedi yüz sekiz yüzü görünce mutlu oldum. Burada artmayan en büyük şeylerden bir tanesi Natus oldu. Navi oldu. Navi hiç artmadı. Tyloo Çinli kardeşlerim sağ olsun arttı ve bu artış ciddi anlamda insansal bir artış değil. Bu sadece Tyloo'da değil, sadece R M R Gold'larda değil, üstüne üstlük R M R kapsüllerinde de oldu. Hem burada Legends, Contenders hem de ee, Challengers'ı gördüğümüz zaman görmüş olduğunuz üzere on bir lira, on iki lira ve on beş liraya kadar arttı ve bu çok büyük bir artış. Şimdi öncelikle artışları göstereceğim sizlere. Ondan sonra benim ne yapacağımı göstermiş olacağım. Şimdi artışları görüyorsunuz. En tırt goldlar bile yüz elli iki yüz lira bandına yaklaştı ki Vitality'ler bir ara otuz kırk liraya satılıyordu hatırlarsınız. Ve buradaki en ucuz kalan gold'umuz O G değil E G oldu ve bu bile neredeyse yüz liraya kadar u-, uzandı. Hatta hatırlarsınız bir ara yani hundred Thieves Gold'unu yirmi liraya almayanları dövüyorlardı arkadaşlar. Hani öyle bir durumdaydık.
Hani şimdi baktığım zaman fiyatlara aptal salak fiyatlar görüyorum. Çünkü ben zamanında T L ile aldığım için fiyatlarını hatırlıyorum. Ve hani bu fiyatlara aldığım stickerlar ciddi anlamda insan gibi değildi. Ve bunların artış olması çok güzel. Tyloo foiller, G iki foiller, Spirit'ler, Liquid'ler ve ben de bunlardan tonlarca var ciddi anlamda. Hani sizlere ne kadar olduğunu anlatamam bile. Hani foillerin dışında bir de stack stack aldığım hololar var arkadaşlar. Hani şimdi ben bunu mutlu mutlu anlatıyorum. Çünkü ben bunları bozmayacağıma bildiğiniz yemin etmiştim, hatırlarsınız. Ve hani holoları falan görünce çok mutlu olurum. Çünkü bu artış en azından gene Tyloo'dan göstermiş gibi olalım ama bu artış mantıklı bir artış değil. Ciddi değil. seksen liraya kadar görmüş zaten ve şu anda yetmiş dört lirada. Ve hani ben bunları ciddi anlamda abartısız diyorum. Maksimum hani burada aldım. on liradan falan aldım bunları. Ve holo ve foillerin artışı bu arada gold artışlardan daha bile felaket iyi derecede. Ve ben şahsen e, tamamen bir depoyu boşaltıp ne kadar tuttuğunu çok merak ediyorum. Ne kadar bir kârda olduğumu çok ama çok merak ediyorum. Ki hatırlarsanız benim e, bir tane envanter dizimi isteğim vardı. Yayınlarda bahsetmiştim. Bu arada ara sıra yayın açıyorum. Twitch T V LEGOCAN alt otuz beş. Bakmıyorsanız bakabilirsiniz. Ve hani bu R M R bana yıllarca beklettirilen yatırımın cevabını verecek gibi duruyor. Çünkü hani benim burada çok hype'ladığım stickerlar vardı. North olsun, Fnatic olsun. Ve bunların ciddi anlamda artışları çok çok yüksek artışlar. Hani ben bile tahmin etmediğim artışlara sahip oldu. Ben North'lara beş altı liradan aldığımı hatırlıyorum. Do- doğru konuşmak gerekirse. Evet hani fazla fazla bile söylemişim ve bu artışlar insan artışları değil. Ve üzücü olarak bu kadar fazla insanların elinde de bu stickerlardan kalmadı. Hani e, ben bunların daha da yukarı çıkacağından düşünüyorum. Ve ben yakın bir zamanda bunları gene bozmayı düşünmüyorum. Şu anda hype var. Sizin yerinizde olsam yapacağım birebir şeyi söyleyeyim. Mesela Navi sticker'ı hala da en yukarıda değil. Ve Navi Holo'lar Tyloo Holo'larla birlikte normaldeki en pahalı ikiliydi. Fakat bu yeni fiyat güncellemesinden sonra bir anda Navi Holo'ların fiyatları kaldı. Neden Navi'yi beğenmediler? Navi'de mi bir şerefsizlik oldu? Bunun hakkında pek bir fikrim olmadığını söyleyebilirim kolay bir şekilde. Ama belli başlı stickerların diğerlerine göre çok çok daha hızlı yükseldiği aşikar. Ve mesela bunun gibi North'u üç dört liradan zamanını alıp şu anda otuz liraysa tutmak bence çok da kötü bir fikir değil. Çünkü ya fiyatlara baktığımız zaman, hani totaldeki arz talebe baktığımız zaman, ki ben normalde her zaman derim ki Steam'e bakmayın, üç yüz üç ilan var. Hani ben de sana şunu söyleyeyim, yüz tane North'um var benim. Hani sadece bende var. Hesabı siz yapın. Başkalarından kim bilir ne kadar vardır. Hani oradan öylesine düşünebilirsiniz. yüz çok abartı bir sayı oldu ama hani yüze yakın bir şeyim var North'ta. Sadece North'ta var. Hani öyle düşünebilirsiniz ve düşündüğünüz zaman insanlar ne kadar olduğunu da düşünebilirsiniz. Benim buradaki fikrim şu. Bu sayılar kesinlikle gerçek değil. Herkes de hala da binlerce var ve herkes hala da ya holdlamak istiyor ya da satabildiği kadar hızlı satmak istiyor. Benim buradaki en büyük düşüncelerimden bir tanesi şu arkadaşlar.
Hype'ın olmasının sebebi tamamen Source ikiden sonra oluşan tweetler. Çünkü insanlar bunları oyun içinden incelediği zaman aslında Source ikide kötü durmadığını anlamışlardı. Şimdi şöyle bir fikrim var. Hype varken satmak iyi olabilir mi? Kesinlikle olabilir. Ama yazın Source iki geldiği zaman bunların fiyatı daha ne kadar çıkar? Şimdi her zaman alım satım konusunda bir şey söylerim. Eğer bunları bir şey satıyorsanız ve geri yatırım yapacaksınız, satmak çok zekice. Çünkü bu yatırım zaten kendini çoktan katlamış bir durumda. Ve bunları satmak zekice, üstüne üstlük yatırım yapacaksınız. Fakat ben bunları satayım, bir şey yapmayayım, para öylesine altı ay boyunca dursun derseniz avantajsız. Çünkü zaten bu itemler dolar bazlı itemler arkadaşlar. Ve bu itemler dolar bazlı itemler olduğu için her türlü arka planda artacak itemler. Çünkü bu sallıyorum on lira olsun. Ya bu aslında sıfır nokta yirmi beş sent en basitinden veya sıfır nokta elli sent. Ve böyle olunca da dolar arttıkça T L oranı da artıyor zaten Steam marketinde siz görmeseniz dahi. E bunlar olunca da satıp hiçbir şey yapmamaktansa tutmak daha avantajlı. Ama şimdi siz geleceksiniz, abi sen ne yapacaksın diye bana soracaksınız. Benim yapacağım nokta şu olacak. Öncelikle tüm her şeyimi, e, depodan çıkartacağım. Teker teker ne kadarım var, neyim var, ne kadar ediyor current market fiyatlarıyla buna bakacağım. Bana daha önceden bana sordukları zaman ben dört yüz seksen liraya falan Tyloo altın çıktığı zaman satmayacağım dedim. Tam tamına şurada, şuradaki hype varken ben satmayacağım dedim. Satmamakla haklıydım. sekiz yüz liraya kadar gördü bu aptal şey. Ve bundan ciddi anlamda az var gibi duruyor ve kaç tane var ben de hatırlamıyorum. Umarım Navi'den al, bir o kadar aldığım kadar Tyloo'dan da almışımdır. Çünkü Navi'den çok aldım. Ve ben Navi'yi altı yüz liradan aldım arkadaşlar. Hani şöyle göstereyim sizlere. Navi zaten bana kar ettirmiyor. Hani onu artık anlaştık Navi ile. <laughs> Ben Navi'yi <laughs> buradayken aldım. <laughs> Hiç utanmıyorum bunu söylemeye. Ben buralardayken aldım. Hatta kendi kendime dedim ki lan daha ne kadar düşecek, zaten üç bin liraya satılıyordu. Bu arada bu iki yılın öncesi üç bin lirası, iki yıl önce üç bin lira asgari ücret bile değildi arkadaşlar. Hani öyle söyleyeyim sizlere. Ben burada indirimler falan girdi. Lan dedim daha ne kadar düşük, indirim girdi, bin liraya düştü. altı yüz lira falan dedim, ben burada aldım. Sonra yetmedi. Bir de burada bir alım yaptım. Ve hala da ona rağmen Navi mesela artmadı. Oğlum altmış liraya Navi satılıyordu. Bakın mesela ben hatırlıyorum yani satıldığını. Ve baktığınız zaman da şu anda iki yüz lira. Mesela Navi'leri hiç satmayı bile düşünmüyorum yakın bir zamanda. Ama elimde sallıyorum beş tane Tyloo'm var. iki üç tanesini satıp gelecek bir video için başka bir konu, başka bir içerik veya başka bir yatırım yapmayı düşünüyorum. O yüzden benim yapacağım en büyük şey stoklarımı göreceğim. Elimde ne kadar var, kaç adet var, hangilerini satmak istiyorum, hangileri ne kadar para ediyor. Karar verdikten sonra yüksek ihtimalle elimdekilerin yarısını satacağım ve kalan yarısını holdlamaya devam edeceğim. Böylece en kötü diğer yarısını Geç satarsam ve fiyatlar düşerse problem olmaz. Daha da artarsa en azından o parayla da satmış olduğum itemlerin parasıyla da çoktan yatırım yapacağım için üzülmemiş olacağım. Benim gideceğim yol bu. E, fikrimi en iyi şekilde verebildiğimi düşünüyorum ve size de önerdiğim yol kesinlikle bu. Hepsini sat, satacaksınız satın. Uğraşmayın ama benim elimde bine yakın e, R M R var. Ve ben bunlarla zaten uğraşmam gerekiyor. Ve bunlarla uğraşacağım kısacası olarak. Umarım video hoşunuza gitmiştir. R M R'ların hype'ının Source ikiye bağlı olduğunu, C S ikinin gelişine bağlı olduğunu ve artışların benim gözümde devam edeceğini ama satmak isterseniz de satılabilecek bir miktarda olduğunu düşünüyorum. Özellikle aldığınız fiyatlara bakın. Mesela Tyloo'yu satmak benim aldığım fiyattan karlı veya G iki'yu, Liquid'leri, FaZe'leri satmak karlı veya Furia'ları. Ama mesela Navi'yi satmak benim için karsız. Bunlara iyi bakmanız gerekiyor. Kaçtan aldınız? O zamanın dolar kuru neydi? Şu zamanın dolar kuru ne? Ve aradaki farkları bir bakın, düşünün ve en karlı seçini yapın. Çünkü her sticker için bu değişecek. Sizlere basit örnek vermem gerekirse Navi Foil zaten pahalıydı ama Spirit Foil o kadar pahalı değildi. Hemen sizlere en büyük örneği de gösterelim. Şimdi gene Steam çöktü mü? Bir deneyelim arkadaşlar. Sizlere son bir örnek daha vermiş olalım. Ben Spirit'leri çok daha ucuza aldım. Görmüş olduğunuz üzere bu civarlardan on liradan falan alıyordu. Fakat Navi parlaklar bile zaten otuz kırk liraydı. E zaten zamanında otuz kırk liraya satılmış bir şey elli liraya satınca düşü, e, sevindirmiyor ama otuz liraya satılan bir şey gene elli lira olunca görmüş olduğunuz üzere mutlu oluyor. Ve bunlardan çok yok. Siz de eğer satacaksınız da abanmayarak satın arkadaşlar. Piyasayı çöktürmeyin. Çünkü aranızda benim gibi hala da deli gibi R M R tutanlar var biliyorum. Piyasayı çöktürmeden insan gibi satın, mantıklı bir outcome'a sahip olun. Böylece kimse kaybetmesin ve herkes kazanmaya devam etsin. İzlediğiniz için te- teşekkürler. Bugünlük benden bu kadar. Videoya sponsor olduğu için SkinsMonkey'e teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.